Aa bir otuz beş lan numaraya bak.
Biliyor musun?
Fren yok lan.
Nasıl yok lan? Artı beş beygir güneş gözlüğünden.
Artı beş beygir bu.
Hadi be.
Sana bir şey.
Evet.
Şu arabayı bozabilir miyiz acaba?
Abi.
<laughs>
<laughs> Kanka içimizden iki defa geçer.
Aynen.
Kiton başladık.
Aynen.
Evet kardeşim.
Şimdi piste gireceğiz. Stickerları anın.
<laughs> Evet kardeşim, seni dinliyoruz tekrardan.
Evet kanka. Şimdi lastik basınçlarımızı indirdik biraz önce.
Evet.
Ananı oğlum ya.
<laughs> Ver abi, ver şunu ya.
Sen bunu tut kanka.
<laughs> Ver şunu ya. Evet.
Şimdi basınçları indirdik az önce.
Az önce maskemiz takılı.
Tabii tedbirlerimiz tam.
Her zaman.
Her zaman ama koyayım.
Evet, bir T T S'imiz var, içi kırmızı renk.
Eyvah.
Yarış koltuklu. Tabii bizim arabamız ama e, yılan.
Bunlar da standart ya.
Beyler jantlarımız.
Oğlum bu niye açılmıyor lan?
<laughs> Ana e, kanka en iyi farlarımız.
Ne? Ha.
Ne diyorsun ya?
Oğlum.
Kanka normalde sen bu işin kanka piriydin ama yaşlandın mı?
Kanka aradan zaman geçince. Aa abi nasılsın?
İyi valla sen sorun.
İyi abi.
Merhabalar.
Merhaba, günaydın.
Sağ olun, teşekkürler, günaydın.
Hazırlıklara.
Aynen.
Abi şimdi de. Evet Aygün yanlış yapıştır, yapıştırırsam vur ağzına bir tane.
Kanka cidden ama hak etmiş olursun biliyor musun?
Aa bir otuz beş lan numaraya bak. Abi numaranın hakkını vereceğiz bugün ha. Ananı sikeyim yanlış yapıştırdım ya.
Kanka bir otuz beş. Ya bu ya. Yenisini mi istesek?
Yok ya.
Neyse güzel güzel.
Atmadığı sürece sıkıntı yok.
Atmaz atmaz. Gençler T T S'imiz var. Bugi bu ne abi? Ha?
Abi çok iyi.
Bu ne abi? Bugi peki içindeki kanka ha?
Çok, çok güzel kanka. Çok başarılı bir araba ya.
Koltuklar. <laughs> Kol koltuklar bence kanka bambaşka hani. Gördün mü koltukları?
Abi kırmızı koltuk değil mi?
Aynen.
Abi çok iyi.
Bir içini açsa da şu koltukları bir çeksek ya.
Aynen. Orada çekeriz zaten ya.
Aynen.
O da B'ye çıkıyor bildiğim kadarıyla.
Abi bu ne ya? Çok güzel kanka. İnşallah güzel döner piste de.
Döner döner. Bu araba Stage iki.
Stage iki mi?
Abi yüz iki yüz on saniye.
Vee. Kanka daha ne olsun ya.
<laughs> İnşallah karşılaşmayız hiç.
Kanka frenleri de çok iyi.
Aynen.
Adam hani hızlı durabiliyor.
<laughs> Bizde o yok.
Evet gel şu numaraya bir yaklaş bro. Bak yine yamuk yapıştırdım.
Tak abi. Abi güzel tak ya bu sefer.
Bu tarafı en azından.
Evet abi. Evet.
Artık gidebiliriz. Hadi gidelim bro.
Artık o.
Artık yapalım.
Ateşimiz ölçülüyor. Evet.
Aygün belki saatten ölçmüyoruz ha. Kolay gelsin.
Abi benim ateşimi kimse ölçemez. Öyle makine falan.
<laughs> Ateşli adamsın.
Zor. Hadi. Gençler buradan gidiyoruz. Sol, sağ. Ve birazdan önümüze çıkacak. Ülkemizin güzel pisti.
Aynen. Onun sikim o neydi lan?
Hmm, bizden mi geldi?
Yok.
Porsche mu? Ön, öndeki olabilir.
Oğlum o stok bizden gelmiş olabilir he.
Fiat beş yüzden gelebilir. Kanka yok yok bizden geldi. Kesin bizden.
Oğlum öyle patlama şekli yok ama ha.
Vay be. Evet.
Evet bro, heyecanlı mısın?
Kanka çok. Gerçekten her sene geliyoruz ve her sene daha fazla heyecan yaşıyoruz.
Aynen. Çünkü her sene arabanın üstüne bir şey koyuyor.
Aynen.
Şurada bir sıkmamız yok mu Aygün?
Abi zaten burası şey. Baba. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? <laughs> Ya. Ve geldik. Ve şu an gençler motorlar dönüyor. Önce motorlar dönüyor, daha sonrasında araçlar dönüyor. yirmişer dakika.
Aynen.
Buğra bilirsiniz ki eski motorcu.
Aynen. Motorla da çıkmıştım var.
Eskiden aynen buraya motorla da çıkmıştı var. Motorla alakalı sorunuz varsa yöneltebilirsiniz. Buğra abi. Yeah. Evet, bugün öğretmenimiz
Tarif ediyor.
tarif ediyor.
Olaylar anlatıyor. Aynen.
Gençler.
Kanka öyle işte. Bir tur sıkın, bir tur dinlendirin. Gerçi orada her şeyi görüyorsunuz. Ya oğlum size yaz. Kapatıyorsun otuz beygir geliyor.
<laughs> Abi öyle ama öyle.
<laughs> Evet.
Evet.
Makineler çok sağlam. Üç gözlüğümü takıyorum bro.
Gerçekten bu abi. Tak abi. Artı beş beygir güneş gözlüğünden.
Artı beş beygir bu. Kanka arabaları çekti mi, neler var gördük mü?
Abi çok güzel. Gerçekten Citroen'imiz var. Şurada T T'miz var. Porsche'umuz. Ne kanka?
Kaç beygir o kırmızı?
Kanka. <laughs> Kanka sizde herhalde şunlar da bir beş beygir katıyor.
Var var.
Egzozlar zaten hani yılan. Hadi be. Çok iyi. Hadi coş.
Ama şimdi çok fazla araba olduğu için teknik yerde içeride çok bekliyorlar. Bu seans muhtemelen bayağı kırk.
Aynen. Aa çok dolu kanka.
Sen kenara gel, bizi ezmesinler ama.
Baksana boşaldı. Kanka yalnız gelen.
Aynen. Kanka şuna bir baksana ya.
Sen dola. Abi şu anda tam. Sen tam mı bakıyorsun? Güneş görmek güzel.
Kanka biraz daha sağ.
Tam biraz çapraz ama
Başladı kaydın. Kaydın başladı. Hedefin ne kanka?
Vallahi bizi burada elek edecekler gibime geliyor ama G T C plakalı M iki var ya, geçeceğim onu.
<laughs> Kanka o ye onu kanka. Subaru'muz var.
Gel benim arabamın bir kaputu maputu açalım ya.
Aynen.
Anahtar sende amına.
Ben de. Abi bizim de farlarımız falan ha? Ne diyorsun ya?
Aygüncüm yaklaş.
Abi evet sendeyiz. Aa, çok sıcak kanka.
Oğlum sıcak lan.
Cidden çok sıcak.
Kanka şimdiden bana şov yapacağız.
Evet abi sendeyiz. Abi şu ağlatacağız abi.
Şov yapacağız. Ağlatacağız.
Pis pis.
Lastiklerimiz yeni, her şeyimiz yeni.
Beyler lastiklerimiz yeni, frenlerimiz yeni, lastiklerimizi göstereyim.
Aynen.
Kalite.
Aygün güzel video çıkacak ha.
Kalite kokuyor. Gençler.
Kalite.
Gençler kalite kokuyor. Parayı bastık aldık baba.
Aynen. Kanka sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şu arabayı bozabilir miyiz acaba?
Abi.
<laughs>
Kanka içimizden iki defa geçer.
Aynen.
Hani şu da M iki ama M dört motorlu olan. Komple değişen motoru falan. Güzel araçlar var.
Var var.
Kopacağız. Abi.
Evet. Aygün'cüm biraz da ben seni çekeyim.
Yani <laughs> diyorum.
Niye?
Abi çok alfa var. Ben bugün hayır alfacılar toplanmış mı acaba diye düşünmeye başladım.
Hayır.
Baksana bu var. Şu arkada var.
Bu Alfa'nın acaba olayı ne ya?
Kanka alfalar gerçekten çok seviliyor. Altı, altı silindir ya.
Motorun altında bir olay mı? Aygün arabayı kilitlesene.
Ha?
Kilitlesene arabayı. Anahtarımı sen ver bana.
Al kanka ya, sende kalsın. Bende kaldı.
Ha.
Bak Peugeot güzel. İçinde bir sürü saat var. Takmış adam falan. Subaru'dan sesimiz de geliyor evet. Evet. Abi hangisi?
Şunu atayım diyorum ya.
Aa güzel. Güzel. Bir çıtırdan yakınlaştır ama.
Bilekliğimizi aldık.
Evet.
Artık gazlayabiliriz.
Gazlayabiliriz aynen. Dibine kadar. Sonuna kadar.
Dübü, dübü, dübüne kadar zorlayacağız.
<laughs> Buradan kaskımızı alacağız şimdi. Temin edeceğiz.
İlk erken girdiğimiz yol da çıkanlardan oldu aynen.
Evet, en önde olacak, ilk çıkanlardan olacağız. Pistte ya. Çok güzel be.
Aynen.
Gençler şimdi motorlar geçiyor. Daha sonrasında biz gireceğiz. Piste çıktığımızda neler yaşayacağız onları size göstereceğiz.
<laughs>
Kapı nereye çarptı?
Nasıl kanka? Lan pisti özlemişim lan bu kere.
Aynen abi. Burada bir frenimiz var.
Var var var.
Senin koltuk oturuyor değil mi daha?
Kimin? Güzel güzel, benim koltuk şu an çok iyi. Nasıl ama patır patır?
Çok iyi.
Hiç kaymıyoruz.
Oğlum ele dikkat et, aynayı göremiyorum.
Girdiğimiz virajdan çıkıyoruz.
Aynen.
Ama yine de kanka geçen sene de olsa senin şoförlüğün sayesinde çok iyi dönmüştüm. Burayı tam gaz dönüyor kanka Formula. Sen de öyle dönüyorsun da. Aa, Opel Corsa. Reis.
Kanka biraz yürüyelim artık ya.
Evet kanka. Kaç oluyorsun? Anladın? Kanka çok yürüme istersen, bitirme.
Bir şey olmaz.
Çok iyi. Frenlerin falan. Çok iyi.
Çok iyi değil kanka.
Ne diyorsun? Kanka ne zaman başlıyoruz?
Başlıyoruz. Açabileceğim mi?
Açıyorum. Açayım mı? Başla.
Oğlum. Fren yok lan.
Nasıl yok lan? Basınca boşluğa mı gidiyor?
Yani çok çok acayip hafiflemiş fren. Tutmuyor yani.
Bas çek bas, pompala biraz.
Deneyeceğim de şu arkadakileri bir salayım. Şu an komple gırırt etti gitti yani. Bayağı şey oldu. Start finish'te bastım ya frene.
He.
Durmayacak sandım araba.
O kadar mı ya?
Bak şu an dip basıyorum öyle söyleyeyim.
Oha.
Aynen.
Uzamak istemiyorum.
Gençler, size anlatacaklarımız var.
Gençler, size anlatacaklarımız var.
Evet.
Abi çıktık. Şimdi ben diskle balatayı zaten biliyorsunuz üç dört gün önce değiştirdim.
Aynen.
Abi ilk bir çıktım. Şu camı kapatmam lazım. Biz, ben çıktım ilk tur şeye, tura. İlk tur ısındık hadi. İkinci tur gazladım biraz. Start finish düzlüğünde bir frene bastım. Fren yok. Bayağı yok yani.
Aynen.
Köküne kadar basıyorum. Ayağım tabana değiyor. Durmuyor araba. Sonra dedim ki herhalde disklerin alışması lazım yani. O yüzden biraz ürkütücü bir durum var şu an. Biz de o yüzden gazlamadık. Yani
Isınma yaptık yani, öyle söyleyelim.
ısındık ama D'yi hazırladık. D seansını hazırladık arabayı resmen. Öyle bir durum oldu. Ama bayağı ürkütücüydü. İşte abi burada önemli olan ilk başta bütçeyi ayırıp büyük fren kiti koymak yani. İşi kolaylaştıran o. Şu an soğuma turundayız zaten. O yüzden yavaşladık falan filan ama yani bu fren beni ürküttü. İnşallah böyle devam etmez ya.
Aynen. Normal.
D'de en azından keyif almam lazım.
Normalde biz bu turları çok daha hızlı tamamlıyorduk.
Yani şöyle söyleyelim bak, frenin olmayışı biraz tat kaçırdı, keyif kaçırdı. Aygül'ün de midesi biraz bulandı.
Oraları şey yapmayalım.
<laughs> Zaten o kadar sıcak ki yani hem arabaya da kıyamadım o kadar sıkıştırmaya.
Abi cidden çok sıcak. Yani şu an otuz üç derecelerdeyiz.
Aynen. otuz dört belki de. Yani şu an bak kollarıma bak kanka, sırılsıklamım ya.
Asfalt yanıyor. Evet.
Piste gezmeye çıkanlar diye.
Öyle düşünmek lazım kanka.
Aynen. Vallahi öyle kanka yani gazlayamıyoruz, fren yok.
Aynen. Evet.
Fren olmayışı biraz can sıkıyor ama yani yapacak bir şey yok.
O
En azından bir yıl sonra bu hissi tekrar yaşadık yani, az da olsa.
gerçekten öyle. Bir daha yaşamamız zor gençler.
Aynen, bu sene olmayabilir bir daha, öyle dediler.
Aynen. Neden peki kanka, onu da söyle.
Çünkü artık Formula bir geliyor biliyorsunuz.
Aynen.
Formula bir geldiği için onun hazırlıkları vesaire diye muhtemelen bu saatten sonra olmaz. Fena değil gibi de.
Hemen yetişiyoruz ya. Çok çok hızlı yetişiyoruz yani. Oğlum fena lan. Fena oturuyor bu ki.
İçeriden giren var mı? Ver kız, ver ver ver. Fena uzaklaştık kanka.
Yavaş.
E'den falan fena uzaklaştık.
Sarı bayrak yandı.
Hadi canım.
Abi gazlayınca yürüyor be.
Yürüyor kanka, çok güzel. Hadi. Atmıyor kanka. Aa, iyi gördün mü?
Bir tur dinlendiriyoruz, sonra bir daha şey yapacağım.
Gazlayacağız sonra.
Çünkü frenler biraz normale döndü gibi ya.
Evet evet.
Mutluyum yani. Bir dahaki olur da pist gününe gelirsek bizim var ya delemeyeceğimiz araba yok burada.
Bu. Hele sen üstüne bir şey daha katarsan.
Tabii. Yani arkadaşlar şöyle, şu anki performansımızla, bu arada rüzgar sesi olabilir yoksa yanarız ölürüz burada, kusura bakmayın şimdiden.
Aynen.
Ee, şu anki performansımızdaki frenlerimden yana güvenim olsa tam olsa burada ciddi arabalarla bu araba yürüyecek seviyeye gelmiş, onu fark ettim. Ve Michelin Pilot Sport dört bu kadar fark edemez yani. Ben şok oldum. Normalde Rikenlerle girdiğimizde hatırlıyorsun Aygün.
Kanka Rikenlerle girdiğimizde hani gir giriyorduk ama çıkışımızı Allah bilir.
Aynen, aynen öyle.
Dört çekerle.
Ha. Zaten bir de açılmış olsaydı A beşle gelecektim de.
Aynen. Bir daha eğer olursa A beş ile geleceğiz, onun da haberini verelim.
Aynen.
A beşe gelmemi istiyorsanız buraya aşağıda yorumlarda yazın.
Aynen. A beşe de pist videosu gelirse yani çok güzel olur.
Gelir kanka.
Ee,
Uçuyor.
kanka kayam.
Yani.
Bırak da ya. Ama yine de uçmadı hani.
Tabii canım. Dik gaz değil mi?
Dik gazdan atmıyor.
Atmıyor.
Atmıyor atmıyor. Bir çıtırdan verdi ama. Şimdi. Sen bayrak istiyorsun. Sondur kanka belki de.
Aynen. Frenlerim de aynısını söylüyor.
Aynısını söylüyorum kanka.
Yeter.
O kadar sıcak ki hava. Zaten şuradaki tellerden görmüşsünüzdür.
Aynen. Alın teri beyler.
Alın teri abi. Hayır, hava o kadar sıcak olduğu için e, arabaya da yormak istemiyorum. Baksana fren miren bitti yani. Bir de yeni taktığım baltalar. Belli ki pist için dayanıklı değil. Neyse, şöyle güzel bir aslında bir durum var. Hani pist günü bu sene bir daha olmayacağı için örnek veriyorum, seneye öyle bir şekilde hazırlanırız ki artık bu araba burada şov yapar yani.
Aynen. Bu ara
Ben seneye kadar coil'ini koyarım.
aynen.
Her şeyi koyarım. Abi start finish geldi, soğutuyoruz arabayı.
Soğutalım abi. Terledik de.
Oh. Ama şu an mesela ben son seansa eğlendim.
Bence de kanka.
Yani tam limitlere çıkamasak da korktuğum için frenlerden dolayı.
Hani A'da ilk, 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 ilk girdiğimizde bu kadar değil. Çok zorladı.
İlk gibi bunun yarısını yarısını kullanıyorduk yani ve sıkılmıştık içeride.
Yer aynen. Sıkıldık.
Ha şimdi yine eğlendik ya. Hani çok çok şey yapmasak da keyifliydi yani.
Bence çok hızlı geçti zaman.
Hızlı geçti mesela. Daha çok tur attık bir önceki seansa göre.
Aynen.
Ama sana söyleyeyim, sırılsıklamım şu an terden.
Kanka ben de sırtım falan var ya, mermi yani.
Aynen. Hayır, işin şey tarafı araba da soğumuyor. Yani o kadar sıcak ki hava.
Hava da sıcak olduğundan dolayı arabayı da soğutamıyoruz.
Aynen. Ve bir çeyrek benzin yedik. Gerçi gazlamadık öyle bir
Gazlamadık ama. Normalde yarımı yer.
yarım yerdik.
Normalde bir, bir piste girdiğinde yirmi dakikada çeyreği yersin.
Tabii.
Ortalama.
Şimdi bir dinlendirmek için duralım mı yoksa devam mı edelim?
Fark etmez kanka, sen biliyorsun.
İyi akşamlar, kolay gelsin. Eyvallah.
Ha. Kolay gelsin.
Gel gölgeye al abi gel.
Sonunda gölge mi kanka?
Aynen.
<laughs> Gelin gelin.
Aynen, gel gel gel. Subaru'nun arkasına doğru gel.
Ya Subaru'nun arkası.
Uh.
Değil mi diskler?
Kanka vallahi biz en son titriyorduk ama.
Kendimi var ya şey gibi hissediyorum. Her gelenin kaputunu açıyorum burada.
Aynen gazladık ya. Fren fren yok.
Oo.
Ama çiçek kokuyor zaten abi.
Ama biz yani ikincide falan iyi gazladık.
Aynen.
İkinci turda.
Bayağı güzel. Belli abi keyif almışsın.
Kanka bitti. Sonunda çıktık şeyden. Seanstan. Bu sefer eğlendim biraz ama. Bu da diğer makinemiz. Bu da çok güzel. <laughs> M bir Competition. Abi videoyu da bu şekilde sonlandıracağım. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.